Geldik üçüncü düelloya. Şu anda kırmızı takım 2-0 önde. Fakat bu düellonun şöyle bir önemi var. Bu düelloda jürimiz kızlarımıza dışarıda görev verdiler ve bu görev sonucunda kazanan tam iki altın birden kazanacak. O yüzden bu düello kızlarımız için çok önemli. Mavi takımdan Kardelen, kırmızı takımdan Nur karşı karşıya gelecek. Ben ilk önce mavi takımdan Kardelen'i podyuma davet ediyorum.
Bir başka güzel.
Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Kardelen'e bakınca ben niyeyse çitlenbik demek istiyorum. <laughs> Gerçekten böyle çitlenbik gibi değil mi? Gülüşü yürüyüşü falan çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Ben Nur'u da buraya davet edeyim. İkiniz beraber anlatın bakalım dışarıdaki göreviniz nasıl geçti?
Nur, dışarıda nasıl bir performans gösterdin?
Efendim?
Git jüriye anlat.
Gidiyorum.
Nur geliyor efendim.
Tam bir kedi ya.
Merhabalar, hoş geldin yeniden.
Selam. <laughs> Hoş bulduk.
Bakalım jürimiz ve seyircilerimiz sizi izleyince ne düşünecekler? Gelin hep birlikte izleyelim.
Doğru düzgün bir şey bulamadım.
Kaç tane kombin yaptın?
3 tane. Sen?
Bilemiyorum. Göreceğiz.
Nur, ne yaptın?
İşte son kombinimi yaptım.
Çok şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Kardelen nerede? Kaçtı mı yoksa?
Giyiniyor. 3 dakikada kombin hazırlayabileceğine inanıyor galiba. İnşallah.
Hazırlayamadı mı sence?
Bence hazırlayamaz gibi. Bilmiyorum. Ben çok yoruldum açıkçası bugün.
Yoruldum ama iki altını sence kim kazanacak?
Kazandım. O kazanır kesin.
Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Fermuarım.
Giyinememiştim.
Kardelen neredesin?
Buradayım.
Aa, hoş geldin.
Geldim.
<laughs> Çok yorulmuşa benziyorsun.
Evet, gerçekten yani Nur'u bilemiyorum ama ben inanılmaz yoruldum.
Ve şimdi karar vakti.
Ama bu kombinlerin eksiksiz ve güzel olduğuna jüri üyelerimiz karar verecek. Bakalım jüri üyelerimiz ne diyecek?
Baktığım zaman Kardelen'e çiçekli desen çok yakıştırdım. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Kardelen sen çok acilen saçıyla biraz oynaman gerekiyor.
Renk olarak.
Renk olarak değil. Rengin çok güzel. Asla rengi dokunma. Çünkü sen esmer bir kadınsın ve doğal renk sana çok yakışır.
Bence de.
Ama bu kahkül ne kısa ne uzun, böyle ara boy. Belki uzatmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Saçı birazcık böyle bir kısaltsan çok daha iyi olabilir. Yani biraz eski tipli saç modeli var sende. Onu biraz konuşursan profesyonellerle onlar sana yardımcı olurlar.
Tamam.
Senin de saç tarzı birazcık beğenmedim. Onu da söyleyeyim.
Farrah Fawcett gibi ya.
Biraz daha dümdüz,
Çok 70'ler.
Evet.
aynen öyle. Mor bir kombin var böyle.
Lila.
Kaşmir gibi duruyor üstünde.
Triko, evet.
İnanılmaz güzel. Aksesuar olarak çanta da güzel ama ayakkabı kötüydü.
Çok kötü.
Bence şöyle bir şey var. Mesela dün rengarenkte de aynı şeyi yaşadık. Sen işin özünden koptuğun zaman, yani ya da teatral bir şey olmadığı zaman sen hedefe fokuslanamıyorsun. Yani benim izlediğim VTR'de kafam böyle sürekli zıplıyor. Kıyafet alıyorsun, denemeden tekrar kıyafet. Ya bir dene bakalım, belki olacak, anladın mı? Ama sen yolda vazgeçiyorsun, vakit kaybediyorsun, işin özünden sapıyorsun. Yapma bunu. Dolayısıyla ben senin biraz daha odaklanmanı isterim.
Sen konuşurken ben bir şeyler denemek istiyorum.
Bir de saçı, yani saçında denemeler yapmak güzel bir şey.
Çok güzelsiniz. Azıcık bir şey yani böyle düzenlemek istiyorum. Bakayım olabilecek mi?
Evet. O kadar iyi oldu ki. Yüzünün güzelliği çıktı.
Biraz daha farklısını yapayım.
Sen de tam topla.
Hemen modernleşti değil mi?
Evet.
Ha?
Toplayayım mı bilmiyorum ki.
Nasıl oldu?
Çok daha modern bir tavır oldu.
Topladığımda çok kısa alacak ama.
Bakayım senin saçını, dokunmayayım.
Bir de arkadan.
Ariana Grande gibi oldun ya.
Çok.
Değil mi?
Saç gür.
Hadi puanlayalım o zaman bu güzel kızları.
Saç çok gür maşallah ve gerçekten kuaföre ihtiyacımız var.
Eline sağlık. <laughs>
Ben yardıma geldim ama Kardelen şu anda çok daha güzel oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle oldu.
Kesinlikle ellerine sağlık.
Puanlamaya geçelim mi artık?
Geçelim.
Şimdi burada zaten çok net, yani sayılar konuşuyor. Çok da hani o anlamda düşünülecek bir şey yok. 6-4 evet, dolayısıyla da hani hak eden kazansın, benim için bugün bir başka güzelim. 6 kombin yapmış olduğu için Nur.
Yes.
Raşit Bey.
Ben mi?
Ne olur boşuna sevinmiş olmayayım hadi. Bir tane daha.
Yani farklı düşünüyorum bazı konularda. Evet yani kombin sayısı çok önemli. Şu an biraz zorlanıyorum. Benim için bir başka güzel.
Kardelen. Teşekkürler.
Tamam, size verdik bir tane. Bir taneye size verdik.
Ve geldik çift altını kader anına. Emineciğim sana kaldı.
Aynen.
Çift altın vereceğiz.
Aynen.
Bu karar çok önemli.
Gerçekten önemli. Vallahi bir şey söyleyeceğim size. Ben her şeyi düşünerek biraz da VTR'de baktım. Adil olmak lazım o yüzden.
Ben ümitliyim. Bak kırmızı da giymiş.
Benim için.
3-0, 3-0. <laughs> Çok korktum.
Gitti mi altınlar dedim.
Çünkü gerçekten daha çok kombin yaptın ve daha çok uğraştın.
Evet.
Kızlar ne durumdasınız acaba?
İyi.
Nasıl durumdasınız acaba?
Sen nasıl bir durumdasın yani hiçbir şeye yetişmedin.
3-0, 3-0.
İyi ki ayakkabı sorunun tekrar çıkmış yani.
Sesleri çıkmıyor zaten. Bir köşede oturmuşlar böyle bakıyorlar.
Evet Nurcuğum, iki altını sen kazandın.
Ama bu saçlar çok yakıştı bir.
Kırmızı takıma iki altın daha
Evet.
Çok.
kazandırdın. Kırmızı takımın tam şu anda 4 altınla fırtınalar estiriyorlar. Mavi takıma biraz şey yapayım değil mi?
Karıştıra karıştıra aldın altınları.
O zaman size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yerlerinizi alıyorum.
Sana güveniyorum.